Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir milyon altı yüz bin üye hesapları var. Cumhurbaşkanı adaylarını üyelere götürecekler. Ve üyeler de Cumhurbaşkanı adaylarını belirleyecek. Daha geçen gün, iki gün önce Ankara'da, İstanbul'dan başlayalım. Ekrem İmamoğlu'nun bir saate aşkın basın toplantısından sonra akşam Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'le yemiş olduğu üç saatlik baş başa yemekte çok şey konuşuldu. Bu arada eşit mesafe konulmadı. Kime? Mansur Yavaş'a. Niye? O yoktu. Neden yoktu? E şimdi yarışa giriyorlar. Adaylarımız var diyorlar. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, ama Genel Başkan Ekrem İmamoğlu'na iltimas geçiyor. Yani burada ön seçim yapacağız. İşte üyelere gideceğiz. bir milyon altı yüz bin üye hesapları yaparaktan böyle C H P üyesini seçeceğini açıklamış vaziyette bir milyon altı yüz bin. Burada ben söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu'nu başkan adayı olarak çıkarmak isteyecekler. Ama seçim süreci içerisinde o kadar çok şeyler değişir ki, değişecek ki Türkiye'de yarın ne olacağı belli değil. Yani bir bakıyorsunuz soruşturmalar veya farklı şeyler, Ekrem İmamoğlu diskalifiye olmuş. Mansur Yavaş da talihsiz cümleler sarf etmiş. Evet, ekranlarınızda Cumhurbaşkanı adayı Özgür Özel de olabilir. Erdoğan'ın tam istediği bir aday Özgür Özel. Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarın işte erken seçim olup da yarışa girerse Özgür Özel ve Erdoğan tekrar aday olursa karşısında görmek istediği aday bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel. Demedi demeyin. Şartlar öyle bir gelecek noktaya Özgür Özel Cumhurbaşkanı adayı olacak. Şimdi Ekrem İmamoğlu çıkıyor, adayım diyor. Yok Mansur Yavaş tamam ben oradayım, buradayım, şuradayım diyor. Siz bakmayın bunlara. Sonu son tarafa gelelim. Yani seçim sürecine gelelim. Adayın o tarihte nasıl bir şekilde bu güzergah boyutunda gideceğini görün. Son dakika olacak o zaman. Evet, Özgür Özel, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanıyım. Ben doğal Cumhuriyet işte Cumhur, Cumhurbaşkanı adayım. Varım ben. Var mı lan bana yan bakan diyecek yani. Bunu görelim. Tanıyoruz Özgür Özel'i.